Merhabalar. C H C Nav A A dört yüz elli Lidar'la gerçekleştirilen uçuş datasının proses işlemi. Bir tane klasör açıyoruz. C H C Nav A A dört yüz elli diyelim. Lidar'ı U S B kabloyla bilgisayara bağlıyoruz. Bağladıktan sonra bu bilgiler geliyor ekrana. Uçuş datası burada. Sonra CoPre yazılımını çalıştırıyoruz. Yazılım açıldıktan sonra Tools diyoruz. Copy Tools diyoruz. Burada zaten datayı görüyor. Nereye kaydetmesini istiyorsak masa üstüne C H C Nav demiştik. Bu klasörü seçiyoruz. Bu klasöre şu isimli dataları oluşturacak. Buradan veriyi bu şekilde copy diyerek alıyoruz.
Kopyalama işlemi tamamlandı. Tamamladıktan sonra close diyoruz, kapatıyoruz. Burada i doksanla toplanan RINEX dosyasını kopyalıyoruz. Bu oluşturulan klasörün içerisinde G P S kısmında base kısmına bu dataları yapıştırıyoruz. Daha sonra Copra yazılımına tekrar giriyoruz. Buradan ana ekrandan New diyoruz. Yeni bir proje oluşturuyoruz. Test diyelim ismine. Kaydedileceği dosyayı çekeceğimiz yer masa üstünde A A dört yüz elli idi. Bu klasörümüzdü. Bu klasörü seçiyoruz. Klasörü seç diyoruz. Proje dosyası da zaten aynı klasörün içerisinde olacak. Bunu da seçtikten sonra confirm diyoruz. Özür diliyorum. Oluşturulan klasörlerde boşluk olmamasına dikkat ediyoruz. Şu şekilde yaparsak, evet. Şimdi tekrar diyebiliriz. Masaüstü klasörümüzü seçtik. Proje klasörümüzü de seçtik. Şimdi artık confirm diyerek projemizi oluşturabiliriz. Bilgileri almak için, yani post process, şimdi veri olarak statik veri toplandı. Base data'dan proses işlemini öncelikle gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bunun için post solve'ye tıklıyoruz. Buraya sabitin bilgileri geliyor. Biz gerçek koordinatlarla çalıştığımız için burada koordinatları düzeltmiyoruz. Siz yani yaklaşık koordinatla kurup e, statik başlattıysanız burada gerçek koordinat değerlerini sabitin coğrafi olarak girip düzenleyebilirsiniz. Sonra e, post solve diyerek öncelikle proses olarak statik datalarımızı proses işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet, proses tamamlandıktan sonra yukarıdaki datadan display post dediğimiz anda uçuş datamız ekrana geliyor. Buradan çözümlemek istediğimiz kolonları, yani kolon aralıklarını belirleyebilirsiniz. Mesela şu kolonları, buradan şu kolonu, buradan tümünü, buradan da sonuna kadarki kısmı, mesela örneğin proses edeceğimiz kısımlar bu orası olsunu farz edelim. Burayı seçtikten sonra Yukarıdan Auto Solve tıklıyoruz. Next diyoruz. Bu adımda gördüğünüz ayarlar olarak kalacak. Bunlar seçili olacak. Yine Next dedikten sonra bu datayı hangi koordinat sisteminde çözmek istiyorsak onu seçeceğiz. Buradan da geliyoruz. üç otuz üç I T R F'di seçiyoruz. Confirm diyoruz. Bunu dedikten sonra artık burada ayarlarda rengi de açıyoruz. Renkli tarama olması için. Bunu seçtikten sonra Start diyerek çözümleme işlemini başlatıyoruz. Proses işlemi tamamlanmış oldu. Buradan Result kısmına tıklıyoruz. Open diyoruz. Datalarımızı açıyoruz. Buradan görmek istediğimiz kısımları üzerine bastığımız anda ekrana yazdıracaktır. Cloud Point kısmından da yükseklik haritası, e, renklendirme ve renkli haliyle de bu şekilde görebilirsiniz. Şunu da kapatalım. Şöyle biraz daha genişlettiğimizde evet, gerçekleştirilen uçuş datası bu şekilde görüntülenebilir. Buraya geldiğinizde de scanner kısmındaki şuradaki last dosyalarda alıp doğrudan başka programlarda kullanmak isterseniz de kullanabilirsiniz.